Arkadaşlar babam doktora gitmiyor.
Yağmur?
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Kamera kaydına mı geçtin sen? Hayırdır?
<laughs> Kızım ne kız?
Evet.
Annenle tartışıyoruz hemen telefonu eline almışsın.
Ya gel gel. İyi yapıyorsun kızım, gel, doğru söylüyorsun, gel.
Evet aldım.
Doğru, çok güzel bir konuya değindin Yüksel, sen de değindin.
Babam doktora girmiyor.
Evet anneciğim, doğru söylüyorsun. Bu arada arkadaşlar merhaba herkese.
Merhaba arkadaşlar.
Sen var ya sen. Arkadaşlar çok büyük sıkıntı. Benim telefonum nerede ya? Telefonumu alacağım birazdan, neyse. Bugün çok büyük bir sıkıntımız var. Yüksel'le sürekli sabahtan beri tartışıyoruz. Niye? Sen açıkla bakayım niye.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Ben dün alışverişe gittim. Kendime üst baş almak için alışverişe gittim. Mağazaya girdim. Neyse bir şeyler aldım kendime böyle. Dönerken canım acayip bir şekilde böyle lahmacun çekti. Gerçekten normalde hayatta çekmez yani. Neyse lahmacuncuya girdim. Ben soğuk su içmeyi çok severim normalde, değil mi Zeynep?
Evet.
Evde de hala yani kış da olsa soğuk suyum olur benim böyle.
Aynen.
Neyse bir pet böyle su içtim. Akşam oldu. Böyle yatağa girerken falan böyle bir gıcıklık olmaya başladı buramda. Böyle <clears throat> böyle, tamam mı?
Evet, çok gıcıksın Yüksel. Çok gıcıksın. Doğru arkadaşlar, çok gıcık.
Bir kere de bir veya en fazla iki defa öksürmüşümdür.
<laughs>
Fazla öksürdüm mü?
Hiç sürmedin.
Heh, en fazla iki defa olmuştur. Zeynep de birlikte aman diyor sen diyor dışarı çıktın diyor, oraya gittin buraya gittin. Kesin diyor korona oldun, hastaneye gideceksin.
Ya bir şey ben...
Ya şimdi ne alakası var arkadaşlar? Sadece buramda hani böyle şey olur ya, gıcık olur ya böyle <clears throat> yaparsın. Öyle bir şey oluştu yani.
Bana doğru konuşma, o tarafa doğru konuş.
<laughs> Bunlar da tutturmuşlar arkadaşlar.
Tövbe yarabbim ya.
İlla hastaneye git, hastaneye git. Emin olun kendimi çok iyi hissediyorum.
Gel kızım gitme babanın.
Ben çünkü bu halimle hastaneye gitsem emin olun ki oradan bir şey kaparım bence.
Şöyle bana dön, dön dön bana. Arkadaşlar tamam, o dün söylediğin tamam doğru, haklısın, bir günde olacak bir şey değil ama sen ondan ya git ya.
Dur, dur yanına gelin. <laughs>
Ya Yüksel ya. Vallahi çok korkuyorum arkadaşlar ya.
Vallahi çok sağlık. Senden daha sağlıklıyım be ben.
Nereden biliyorsun?
Vallahi daha sağlıklıyım şu an.
Ben ondan kaçtıkça o benim yanıma geliyor ya. Sinir oldum dünden. <laughs> Yüksel.
Vallahi bir şeyim yok.
Dur bir ya.
<laughs> Ha, söyle.
Ama sen öyle gittin de bu bir günlük bir şey değil Yüksel. Sen ondan birkaç gün önce de markete gittin. Ne malum o markette kapmadın?
E tamam.
Nereden bileyim?
Aşkım ama belirtileri olur, bir şey olur yani.
Böyle yapıyor arkadaşlar, duruyor duruyor böyle yapıyor. Zeynep ya benim boğazımda şey var. Sen acaba boğazımı yumuşatacak bir şey. Bana öyle diyor, ben fıttırıyorum o zaman ya.
Ya arkadaş o neden dolayı söylüyorum biliyor musun? Ona hani canı sıcak bir şeyler çekiyor böyle. O yüzden dolayı diyorum sana.
He. Ha beni kandırıyorsun yani.
Hani hemen yaparsın böyle şeylerde ya sen.
Beni kandırıyor, görüyor musun?
Böyle şeylerde hemen Zeynep zıplar yapar.
Sen burada dur. Sen bir dur, ben şimdi geliyorum telefonu alıp.
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Ben bu halimle gitsem emin ol ki hastaneden bir şey kaparım ya.
Ben alıyorum.
Ne diyorsun Zeynep sen?
Altı üstü bir şeye gideceksin ya.
Aa, bak şey diyeceğim sana.
Hastaneye gideceksin.
Ben telefonu eline aldın ya.
Ya dur. Ona bakacağım, dur.
Tamam belirtilerine bak bakalım hadi.
Tamam.
Bakayım hiçbir semptomunu gösteriyor muymuş? Hadi bakalım.
Kesin gösteriyorsun var ya.
Ateşim yok. Gayet dinamiyim.
Bakayım mı? Gel buraya.
Bak.
Şöyle.
Bak. Gayet bu.
Ya var mı hafif yüksek?
Ha lan Zeynep bu ateşimi de çıkaracak beni be.
Dursana bir ya. Ya bir çekme ya. Çekme.
Kızım ateşim yok. Gayet normalim ben ya.
Yüksel ya.
Ne oldu?
Hiçbir şey yok.
Baba.
Vallahi hiçbir şey yok.
Şimdi bir dakika sayıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Tamamen psikolojik. Psikolojik, başka bir şey değil.
Sizce Yüksel abiniz gitsin mi gitmesin mi hastaneye? Bir test yaptır ya, ne olacak ya?
Tamam test sen yap hadi sor bakayım buradan bana.
Ateş.
Yok. Sıfır.
Var. 1-0.
Nasıl var kızım ya? <laughs> Şaka yapıyor gerçekten.
Kuru öksürük. Kuru öksürük.
Bir kere öksürdüm akşam.
Var. Ya bir kere değil Yüksel. Yapıyorsun ya.
Ya o gıcık gıcık <laughs> yaparsın ya, o ya başka bir şey yok.
Yorgunluk.
Yok, gayet hiçbir şeyim yok görüyorsun.
Yağmur seni az önce burada çekmeye kalktı. Sen ne yapıyordun burada?
Ne yapıyordum?
Ne yapıyordun? Arkadaşlar ne yapıyordu videonun başında?
<laughs> Vallahi iftira, hiçbir şey yok.
Videonun başında ne yapıyordu? Zaten biz de kapmışızdır da sen kaptıysan eğer yani.
Ya kızım ateşim yok dedim sana. Kendimde iyi hissettim.
Uzanıyordun burada Yüksel. Uzanıyordun.
Her zaman uzanıyorum ben.
Ne zaman görsem uzanıyorsun.
Her zaman uzanıyorum. Tamam geç. O da yok.
Ağrı ve sızı var mı? Onu ben bilemem tabii.
O da yok.
Yok, doğru söyle.
Yok.
Bak doğru söyle. Doğru söyle.
Kızım öyle bir şey olsa manyak mısın?
Doğru söyle.
Yanınızda durmayayım ben size.
Git kızım git, ileriye git.
Evet.
Boğaz ağrısı var. Boğaz ağrısı.
Boğaz ağrısı yok. Gıcık gıcık. Dün soğuk su içtim.
Gıcık gıcık gıcıksı gıcık.
Gıcık oluyor. <laughs> Öksürme nasıl olur bilmiyor musun? <laughs> Böyle şey yaparsın. Öyle de değil yani.
Yaprak çekil, baban galiba korona oldu.
İshal, affedersiniz ishal.
<laughs> İshal de yok.
Söyle söyle pislikleri çıkamam.
İshal de yok. Yok ishal de yok.
Ne? Konjonktivit. Bu nedir?
Ben de bilmiyorum. <laughs> O bende yok.
Bunu bakmamız lazım.
Neyse.
<laughs>
Bende o da yok.
Bu yabancı da bize gelmemişti.
Tamam. Tamam geç canım.
Baş ağrısı.
Yok.
Aha yakaladım. Bu sefer yakaladım.
Ya baş ağrım hiç yok.
Vallahi bu sefer yakaladım. Sen de bana ne dedin?
Ne dedi?
Kafama masaj yap. Başım ağrıyor, başım ağrıyor.
O neyden dolayı arkadaşlar?
Zeynep kafama masaj yap.
Neyden dolayı olduğunu söylüyorum.
Zeynep başıma masaj yap lütfen.
Bir dakika. Bir dakika dur. Evet.
O neden olduğunu söyleyeyim. O bende sık sık oluşan bir şey.
Evet, neden?
Neden dolayı olduğunu da biliyorsun.
Tamam biliyorum.
Bende yüksek tansiyon var arkadaşlar. Ondan dolayıydı.
Hı hı.
Başka?
Nedense hepsi bir araya geldi.
Sadece bir tane bir şey buldu. Onda nedeni biliyor zaten arkadaşlar.
Dur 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 dur. Ama ve koku kaybı şeyi.
Vallahi çok iyi tat alıyorum şu an. Kokuyu da çok iyi alıyorum.
Koku duyusu.
Ben burada hatırlıyorsan uzanırken senin ne yemek yaptığını söyledim yani orada.
Neyse onu doğru, tamam.
Mutfakta burası arasında bayağı metre var arkadaşlar. Buradan düşün uzanırken Zeynep'in ne yemek yaptığını bildim yani.
Ciltte döküntü ya da el ve ayak parmaklarında renkli.
Vallahi cildim falan.
Bakayım aç parmaklarını.
Görüyor musun bak.
Bakayım. Dur doğru düz bakacağım.
Hiçbir şey yok. Bak.
Göster, kameraya da göster.
Bak elimi şu kağıdı <laughs> Ayaklarım bir şey yok, bir şey yok.
Ayaklarını da çıkar. Çoraplarını da çıkar. El ve ayakta diyor Yüksel.
Vallahi yok.
Ayak parmaklarında.
Yemin ederim yok. Geç. Geç.
Ciddi semptomlara geldik. Dur bakalım. Solunum güçlüğü ve nefes darlığı. Aa, var mı bir sıkıntı? Oh çok şükür.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Çok hayatım ben zaten olmamandan yanayım ama korkutuyorsun beni ya.
Ya zaten bende de olsa ben gitmez miyim Zeynep? Yanınızda mı dururum Allah'ını seversen?
Göğüs ağrısı ve göğüste baskı. Var mı öyle bir şey?
Yap yap. Hiçbir şey yok vallahi. Gayet dinamiyim böyle.
Konuşma ve hareket kaybı. Bunda bir sıkıntı yok canım.
Arkadaşlar konuşmamda bir sıkıntı gördünüz mü? Bakın hiç öksürdü mü? Ve bak farkındaysan şey de olmadı.
Ay şimdi tıkandın sanki.
Hayır bak gıcık, hayır, onu diyecek.
Yaptın.
Bak gıcık da olmadım farkında mı? Böyle bir şey de yapmadım.
Vallahi bilmiyorum Yüksel.
Başka var mı? Başka?
İstersen başka yok.
Başka yok.
İstersen ha bir de şey, tansiyon yükselmesi, belde bacaklarda ağrı da yapıyor.
Gördüğünüz gibi gayet sağlamım arkadaşlar. Yüksek tansiyon var bende biliyorsun. O arada bir oluyor.
Belde bacaklarda ağrı var mı?
Şu an normalim yani.
Yani bilmiyorum, istersen bir test alalım sana. İnternette de satılıyor, şeylerde de satılıyor.
Ya kızım normalim diyorum, iyiyim diyorum ya, Allah Allah.
Zaten olduysan biz de olduk da. Yani geçmiş olsun hepimize de yani.
Yok işte bunların hiçbiri yok bende saydıklarının.
Hayır neden biliyor musun? Bize karşı sorumluluğum var. Takipçilerimize karşı bir sorumluluğum var.
Onu ben de biliyorum. Ben sorumsuz bir insan mıyım Zeynep yani?
Değilsin tabii ki de, o yüzden söylüyorum ben zaten.
Tamam ben de yok dedim.
Ama yok benim içime sinmedi arkadaş.
Kızım da eline almış kaydediyor böyle.
Ne bileyim o da yani. Bir şey söyleyeceğim, benim içime sinmedi Yüksel.
Neyse. Arkadaşlarla böyle bir şey paylaşmış olduk.
Ben
Arkadaşlar bu Zeynep'in saydığı semptomların hiçbiri bende yok. Gayet sağlıklıyım. Dediğim gibi sadece soğuk su içtim. Bu mevsimde aslında içilmez de ben sevdiğimden dolayı içiyorum. O da böyle bir şey oluşturur. Böyle gıcık gibi bir şey oluşturur. Bilmiyorum, belki lahmacunu acı yedim, üzerine soğuk su içtim ya, böyle ondan dolayı da olmuş olabilir yani.
içime hiç sinmedi, gideceğim çamaşır suyunu alacağım. O kapı kollarını, ondan sonra prizleri mirizleri hepsini.
Beni <laughs> de geçer.
Dur dur, en baştan başla. Aç ağzını.
Beni de geçer.
İçten temizliğe başlayayım.
Bir kolonya molonya. Ben bir de arkadaşlar böyle dışarı çıkarken çok dikkat ediyorum. Özellikle arkadaşlar yanımda cep kolonyam var böyle. Onu hayatta yanımdan eksik etmem.
Getireceğim. Getireceğim.
Hayatta yanımda eksik etmem. Ev içerisinde de genelde böyle arada bir şey yapıyoruz. Kolonya alıyoruz kendimize.
Kokla bakayım, çekeceğim.
Çok güzel.
İyi şükür.
Ondan sonra maskemi de takarım her zaman, değil mi Zeynep?
Arkadaşlar.
Yapıyorum bunları yani.
Aynen öyle. Yapıyorsun da işte ne bileyim.
Arabamda da ekstradan arkadaşlar yine böyle büyük bir kolonyam var. Onu kullanıyorum. Daha ne olsun yani.
Islak mendilimiz, peçetemiz var da.
Dikkat ediyorum. Dışarıda hiç çıkmıyoruz. Yani sadece bir ufak bir alışveriş için çıktım arkadaşlar. Onun dışında dışarıda çıkmıyoruz.
Arkadaşlar tabii ki de temennimiz hiçbirinizin korona olmaması, herkesin çok dikkatli olması, mesafeye uymak, maske takmak.
Tabii ki. Kesinlikle çok uyuyoruz bunlara biz.
Gerçekten bunlar çok önemli. İnsanın başına gelince anlıyor. Çevremizde olan insanlar var, tanıdıklarımız. Üzülüyoruz tabii ki duyunca.
Dikkat etmeyenler de var, evet. Dikkat etmeyenler de var.
Yani o yüzden çok dikkat edin, biz de dikkat edelim. Kimseye bir şey olmasın. Herkes sağlıklı, mutlu olsun. Ben gideyim çamaşır suyunu alayım.
Bence de. Bence de. Tamam.
Senin üstüne de dökeyim mi çamaşır suyu?
Şimdi rahatladın mı? Bak ben sana söylüyorum. Bu semptomların hiçbiri yok bende dedim.
Arkadaşlar yazsınlar ama ya. Arkadaşlar
Ne yazsınlar arkadaşlar?
yapsın mı yapmasın mı diye.
Arkadaşlar sizi seviyorum yazıyorlar. Başka bir şey yazmıyorlar.
Ya evet ya, siz Yüksel abinizi ne kadar çok seviyorsunuz ya.
Ben de onları çok seviyorum çünkü o yüzden Zeynep.
Ya ben sevmiyor muyum?
Sen de seviyorsun canım ama yorumculardan bahsediyoruz şu an.
Tamam, ben de onlardan bahsediyorum. Başkasından değil.
Ondan bir şüphem yok zaten Zeynep'ciğim.
<laughs> Arkadaşlar vallahi ben daha çok seviyorum sizi Yüksel abinizden, lütfen ama Yüksel abiyi çok seviyorum. Hayır benim videolarımda senin olmadığın videolara bile Yüksel abi seni çok seviyoruz yazıyorlar ya.
Arkadaşlar bu arada şu yukarıda şimdi linkini paylaşacağım arkadaşlar.
Çok şaşırıyorum ya.
Orada Zeynep'in yeni açmış olduğu bir kanalımız var.
Yukarıda mı aşağıda mı? Aşağıda.
Yukarıda paylaşacağım. Kartlar bölümünde paylaşacağım.
He.
Arkadaşlar oradan görecekler, tamam mı?
Hayır.
Orada Zeynep ve Ailesi diye bir kanal açtık arkadaşlar. O kanala da bekliyoruz sizi. Orada da böyle eğlenceli şakalı tarzı vloglarımız var. Onları da bizi takip etsinler değil mi oradan da?
Aynen öyle. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Abone olsunlar.
Sağlıklı günler diliyoruz.
Bildirim zilini de açsınlar. Özellikle bildirim zilini de açın arkadaşlar, olur mu?
Çok güzel yorumlar geliyor ama ya.
Evet.
Çok seviniyorum yani.
Neyse biz bu videoyu kapatalım.
Kapatalım, ben temizliğe girişeyim.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Dinamik gibiyim. Sağlamım. Dediğim gibi Korona morona değilim arkadaşlar, Zeynep'in dediği gibi.
Siz gene de bir yazın.
Zeynep'in düşündüğü gibi değilim yani.
Yüksel abiniz sizin yorumlarınızı çok seviyor. Çok dikkate alıyor. Böyle yoğun bir şekilde test yap derlerse belki yapar Yüksel abiniz.
Neyse.
Bilemeyiz.
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.